Merhaba arkadaşlar. Bugün bir FIFA videosu çekeceğiz. Şimdi göstereyim bir takımımı. Takımım böyle.
İstemiyorum kardeşim.
Şu anlık ikonlar var bayağı. 4 tane de ikon var. Ama 5 tane de normal oyuncu var. Onları da ikon yapmak istiyorum. İkon kadrosu kurmak istiyorum tamamen. Çok güzel olur. Şimdi başlıyorum. Aynı zamanda Team of the Year gelmiş. Yani yılın takımı gelmiş. Çok iyi oldu benim için. Çünkü oynayacak bir şey bulamıyorum. Kış jokerleri ulusal değer neymiş bakayım.
Ben de bakmadım. Dur.
Bayağıdır girmiyorum.
Ben de girmiyorum bayağı.
Ulusal değerin hoş geldin falan filan dedi. Tamam anladık. Yetti yetti yetti.
Ücretsiz bir şey var. Ücretsiz de hemen alırız. Değilse bekleriz.
Bilgisayardan biraz küplü bir şey oynuyorduk.
Çok güzel.
Ama daha yeni.
Çok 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 zordu. Yani yapamadık. Daha ikinci bölümde patladık.
Ben değil.
Ya, kuzenim Deniz de üçüncü bölümde patladı. Ondan sonra bıraktık zaten. Şimdi FIFA oynayacağız.
Kartal, Öykü'ye su koyar mısın oğlum?
Bu sesler için kusura bakmayın.
Tut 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 tut.
Cuma günündeyiz de.
Oynasın oyna.
Ben oynuyorum şu an.
Ya nerede?
Çok güzel çektim arkadaşlar. Bitti bu. Tek attım.
Koyamadık mı? Al. Ver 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 Deniz.
Tek attım.
Yapmış Deniz. Ben su dolduruyorum. Şimdi ben de oynuyorum.
Evet.
Kukla yarışı o ne ya?
Ben biliyorum bunu.
Neyse bakacağız neymiş kukla yarışı da.
Ben biliyorum. Kuklayı geçsen de gitmesen de olmuyor. Oluyor yani.
Anladım. Atletico de Madrid Real Madrid maçını izleyen var mı? Ben izledim birazını. Arda Güler'i son 8 dakikada almış. Çok kötü oldu. Şimdi geçiyoruz. Aa, kuklayı geçiyorum. Biraz böyle çarpa çarpa gidiyoruz. Özür dileriz. Ama Haaland biraz şey koşuyor yani.
Nasıl?
Boğa gibi. Boğa gibi koşuyor.
Ha, bitti. Tek attım.
Videoya like atsanız iyi olur. Ya da bu videoya 10 like gelirse bunu
PES çekmeye başlayacağız. PES.
evet.
Ay gene hıçkırık.
Süreyi hadi az kaldı. Tamam. Şu poğaçadan da yiyeyim.
Çekmeye başlıyor.
Hem
Ben PES çekmeye başlayacağım aynı zamanda.
Korkut beni.
niye?
Deniz'le falan yine PES oynayacağız.
Niye bu böyle yapıyor?
Oradan geleceğiz. İkili takıma ayrılacağız. Oradan oynayacağız.
Hı hı.
Yani PES'leri de yaparız herhalde.
Benim yeneceğim takım geldi. 85'e karşı 90 ben yenerim.
Bismillahirrahmanirrahim. 87'ye karşı 90. Aynı zamanda yani yoruma yazabilirseniz lütfen yazın birazcık. Mesela ne diyeyim, kaç gelsin onu falan yazın.
Evet, adınızı yazın. Sizinle birlikte de maç yapabiliriz. Ben konuşurken ikon santraforun Puskas'la gol attım.
Zico Haaland. Haaland resmen boş kaleye attı.
Ben Puskas'la boş kale yaptım.
Adam zaten. Baksana şu gole ya. Bak ilk geliyor. Çok iyi çalımlar. Oradan kaçırıyor. Bizimki boş kale atıyor.
Aynısını da ben yaptım. Aynı golü de aynı anda ben attım.
Zico 10 numara giyiyor. Bilmiyordum 10 numara giydiğini. Çünkü ben formaları falan değiştirmedim çok.
Kartal abi ben Salah aldım. PES'te Salah'ım var.
Benim de Mahrez'im var. Ama Salah çok daha iyi.
Ama Cengiz Ünder'in bile var.
Aa, hiç, hiç sevmem. Adam 45 dakikada 4 gol atmış. Ama ben Beşiktaşlıyım işte, o sıkıntı.
Ben de Galatasaraylıyım işte. O da sıkıntı.
Fener'le Arda Güler de ya Real Madrid'de öyle bir frikik atmıştı ya ilk maçında, izledin mi?
Evet.
Ama direkte patladı ya.
Evet ya.
Aa, benimkinin grafikleri kötüleşmiş resmen. Talisca'nın bir saçı da bir farklı oluyor. Bir siyah bir beyaz oluyor.
O zaman Beşiktaşlı.
Zaten adam Beşiktaşlı da parayı seçti. Neyse.
Abubakar gibi.
Daha o gidemedi zaten. Haaland gir adama. Gir gir. Kırmızı kart istiyorum. FIFA'da hiç kırmızı kartım yok.
Benim var.
Aa, benim ama eski FIFA'da var.
Benim yeni sırada var.
Talisca ile bak nasıl gol attım. Bak bak bak.
Bak bak bak. Bak bak bak. Hiç hiç paşam durmadan içiyoruz.
Gördün mü?
Var.
Seni kaçma.
Aşırtma attım, bak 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 izle.
Icardi.
Abi dediği şeye bak ya. Talisca bu. Icardi'nin aşırtması var ya, onunla izle.
Bak.
Ben de Fernando Torres'le direkten 8.
Talisca, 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 Talisca. Anderson Talisca, Anderson Talisca, Talisca, Talisca. Ya.
Kaleci Malano.
Kolfi adında biriyle. Hadi at. At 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 at. Ya Team of the Year gelmişti hani nerede ya? Tom of the Rail mı ne?
Sen kiminle yapıyorsun? Ben de onunla yapıyorum şu an. Kaç 0? 3-0. Benim de 3-0.
<laughs> Kaçıncı dakika?
83.
Benimki 85. Mahrez, Mahrez, Mahrez. Mahrez geçti. Mahrez gidiyor. Mahrez. Yine geçti. Şimdi gidiyor.
Aa,
Orta açacak. Ortası yok. Orta değil onun.
ben PES oynamaya alışmışım ki çalmakla oynadım şimdiye kadar.
Ah. Haaland çok iyi attı.
Kartal
Yani boş kaleye yuvarladı anlamında.
bir şey söyleyeyim mi Kartal abi? Ben PES oynaya oynaya çalımsız oynadım şimdiye kadar. 4-0.
PES oynamasına ben daha 4-0, ben de 4-0'ım şu an. Bak Haaland'ın golü. Böyle boş kaleye attı.
Fernando Torres. Fernando Torres.
<laughs> Kayıtta mıyız biz şu an? Galiba kayıttayız.
Galiba kağıttayız. Kağıt. Yanlışlıkla kağıt dedim.
Evet kayıttayız.
Evet, biz bilgisayarla küp oynarken Kartal abi o oyunun sinirinden Türkçesi bozuldu.
Evet.
Reklam yine
Reklam çıktı dedim ya.
reklam.
Deniz'e de bakıyorum iştahlı iştahlı yiyor. Ben yedim de. <laughs> Takas. Takas. Takas için yeter mi 75?
Ötüyor. Ne geliyor?
Aa, Mert Günok olmaz, Mert Günok.
Aa, makine yok.
Cenk Tosun da olmaz.
Ne geliyor? Ne geliyor?
Vallahi işi satıyoruz. Onaylı.
Evet. İyi verdin, kötü geldi. Ben gidiyorum.
Bakalım ne verecek.
Ben Neymar'a para biriktiriyorum. Dur.
Aa, Neymar. Aa, ben de Neymar'ı düşünüyorum. PES'te Neymar'ımız vardı. FIFA'da mı olmayacak?
Hatta Neymar'a para biriktiriyorum. Ronaldo'ya daha sonra bakacağız. Ben Neymar'ı biriktiriyorum. Evet, çok pahalı.
Tamam, şu anlık yaptık. Bir maç yapalım mı?
Yok, ben biraz daha iş yapayım.
Tamam, sen bilirsin. Hem görev moduna gireceğim.
Ben de kış jokerine gireceğim.
Bakalım ne girsem.
Hatta şeye girelim.
Kış şekerli günlük görevine girelim.
Ben şeye gireceğim ya. Oyna. Şeye gireceğim. Neredeydi o? Oynadan Windows Drive
Division Rivals.
karşı atak.
Karşı atak çok hızlı bitiyor.
Evet, ben
1,5 dakika.
abi ya tuvaletim geldi. Ne yapacağım şimdi? Karşı atağı da bırakalım.
PES olmasını istemiyorsanız bile PES olacak. Size söylüyorum şimdi.
Ama PES çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oynadı. PES'te adınızı söyle, yine oynarız ya.
Ha, valla. Evet, oynayamadığımız şeyi oynarız.
Ama bakın şöyle yazmayın. Diyelim adınız Grand Calcater, benim adımdan bahsediyorum. Şöyle yazmayın. Grand Calcater neyde olduğunu anlayamayız. PES ya da FIFA dedik. FIFA'da adım diye başlayın. Öyle başlayın yani. Kafamız karışabilir.
İkisinden de yaparız da Radical Theater adında 2 mi 3 mü ne takım var.
Benimki şey logolu.
Gizemli transferlere giriyorum abi. Abi girdim. Aa, oyuncu ipucu.
Ben onu girdim. Üsttekini aldım.
Hı, tamam.
Oğlum ben nasıl gol atayım?
Ya şunlar ne kadar kötü.
Lan 2-0 yeniliyorum.
Ha.
Hemen. Puskas koş, Puskas koş. Kim bu? Adamlar koş. Galiba 3-0 olacak.
Ya keşke Lev Yashin'im olsa ya.
İstiyor musun?
Çok istiyorum abi.
Ben hiç istemiyorum ya abi.
FC Mobile'de varsa alırım. Alırım. Çok istiyorum yani. Lev Yashin.
Uy! 3-1. Yani yeniliyorum ama seviniyorum işte. Ya ben PES'e alışmışım. Çalım atmıyorum ki.
Birini seç.
Ben PES'e alışmışım.
Uy, Doku var. Ben Doku'yu seçiyorum.
Ben PES'e ben de boş kale. Fernando koş.
Ne kas Doku ne kemik Doku. Bizim için tek gerçek Jeremy Doku.
Aldın mı?
Aldım abi.
Ha, aldın aldın.
Aga B aldım gerçekten. Aga bak al.
Geliyor, geliyor, ne geliyor? Ben de Doku aldım galiba.
Belçika, sol kanat, Manchester City.
Ben Doku yerine başka birini aldım.
Ne kas Doku ne kemik Doku. Bizim için tek gerçek Jeremy Doku.
Ben Doku yerine üsttekini aldım.
Zakaria mı?
Evet, çünkü benim SDK'm zaten 90'lık, neden alayım ki?
Sol kanat değil mi?
Hı hı.
SLK değil o. Sol kanat.
Bana göre SLK, sana ne? Ne karışacaksın benim işime?
O zaman SLK de.
Real Madrid'e karşı oynuyorum, olamaz.
Aa, aa.
Arda Güler alsam mı la? Şimdi aklıma geldi.
Abi çok az gini var. Ben Doku'yu alacağım ya. Doku. <laughs> Çok kötü oldu bak.
89 gene oldu.
75.
Allah! Oğlum lan adamın kadrosunda ondan benim kadrom daha iyi. Korktum bir an.
Allah. Ha, buradaymış Mahrez.
Uy, vuramadın onu, nasıl vuramadın? Aynı benim evdeki halim gibi oldu.
Seedorf.
Aynı benim evdeki halim gibi oldu lan.
Amo.
Aynı benim evdeki halim gibi oldu.
Seedorf'u da çok seviyorum ama.
Bellingham.
Maestro. Maestro kale boş, kale boş uzaklaştırdı. Puskas.
Neyse ben devam edeyim.
Puskas döndü Ziyech. Ziyech. Ziyech vurdu ve gol.
Kaç saniyen kaldı daha var.
2-0.
Ben de bir tane karşı atak yapayım. Ama girme maça, birlikte maça gireceğiz.
Maestro. Ya benim
Hıçkırıyorum, beni korkutun.
daha çok
Korkmuyorum öyle.
Tamam, köpek balkondan çıkınca belki korkurum ama belki.
Karşı atak Pro 1'deyim. Aa 2 milyonuncu olmuşum.
Aa.
2967 bin mi neyim? 2 milyon.
2 milyona geldim, sen nedir? Sen kimsin abi, sen kimsin? Videolar biliyorsun, istiyorsunuz biliyorum. Daha çok video, uzun videolar ama işte vaktimiz olmuyor.
Ne istiyorlar mı?
Abi Kerem'in aradı kapandı.
Evet.
Bak uzun videolarıma baktım. Ya bir görüntülenme alıyor ya da görüntülenme almıyor.
Üst direk, kale boş ve Puskas.
Talisca, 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 Talisca. Aa.
Maestro yes be 5-2 yeniyor.
Haaland, Haaland.
5-2 uğurladık onu. Bakalım kaçıncı sıradayım. Pro 2 ödülleri.
Mahrez.
Ben kaçıncı? 5000.
5 milyondasın sen.
Evet, 5 milyon. Çok iyi.
Vallahi ben senden 3 milyon fazlayım. Ya yetti ya.
Tonk PK. Tonk PK'ye karşı oynuyorum. Tonk PK PK.
Ya koşsana sen de ama.
Unutma, videodayız.
Ya onu da bir at yani.
Adamlar 91'lik. Ya arkadaşlar bittim ben ya. Aramızda bir fark var. Onlar daha çok geldi. Ve sabah çekiyor. Ben sabahlarda atamıyorum ki. Geceleri. Çünkü şarkıda geceleri diyor. Geceleri oturup PES oynuyorum.
Gideyim su içeyim.
Geceleri oturup FC Mobile oynuyorum.
Hala hıçkırıyorum.
6-1 yeniliyorum, sen ne diyorsun?
En yakın dostum Kartal abim gibi. Onlar bunlar tıpkı senin gibi. Gitmesini istedim. Bu yaşımda gibi. Hayatım bir çocuğum var. Yine sen benim gibi. Hadi!
Git buradan. Git buradan, git git.
Tamam. Tamam gidiyorum.
Gitmiyorsun ha. Gitme ya.
Git git.
Aa ben de başka bir yere geçeceğim abi. Şu an çekiyoruz da.
Ben bak.
Biraz kötü oldu. Size söylemesi. Ne yapalım?
Ben bunu getireceğim. Topu mu aldı?
Sen bunu yıkayacaksın.
Topu mu aldı?
Orada da iki top.
Çok güzel.
Nerede göstereyim mi?
Orada evet. Ben almanın yolunu biliyorum ama almayacağım. Bekle.
Haydi.
Lan bak lan şuraya çıkalım.
Icons kaç gen acaba?
Aa, gel odama.
Tottenham'ı tut.
Mal odama işte.
Tottenham'lı mısın sen?
Torres, Torres. Ya ben PES'e alışmışım. Çalım atmıyorum ki. PES'e alışmışım ben. Aa, 4-3 yenildim ya, ben gidiyorum.
Sen bilirsin. Ya yetti ama ya.
Tamam geri geliyorum.
Ben buraya girmiyorum.
Neden?
Çünkü burada olmuyor.
Neden?
Bağlantı çekmiyor.
Neden?
Ya sana ne?
Neden?
Sus bir ama. Bak sus at.
Aa, Galatasaray'a karşı oynuyorum.
Bana ne?
Cimbom Galatasaray bak.
Aha.
Ben kalk
Avrupa'nın Fatih'iymiş Galatasaray. Her Galatasaray'mış her olan.
Oğlum onlar kaç ben?
Abine selam söyle Galatasaray.
Onlar 91'likten.
<laughs> Attığın gol çok saçma.
Onlar 91'likten ben 90 yenim. Neden? Neden? Neden?
Ya biz zaten yeniliyorum. Ya yetti ya. Vuracağım ya. Polo'ya yapıştıracağım ama. Buradan sağa gidiş yasak. Sola da gidiş yasak. O zaman direkt polo'ya yapıştıracağım. Polo. Direkt polo'ya yapıştıracağım. Yapacak bir şey yok abi. Yapıştıracağım. Şimdi yani. Abi 10'a 11 bitti ya. Bu nedir ya? 10'a 1 bitti ya. Tamam. Çok kötü oynuyorum ben, yetti ama ya. Yok bir şey anne. Neymiş? Yine fırsatlar kötü. Her şey aynı zaten. Bana ne yani?
Yani yeniliyorum zaten. 5 5 5 3 yani yeniliyorum. 6.
Sen ne diyorsun? Ben az önce 10'a 1 yenildim.
Ben PES oynamaya alışmışım. Çalım atmıyorum ki.
Bana ne?
Yok. Bundan sonra
Zaten çalmazsan ne değişecek? Çalmazsan ne değişecek?
Oynamıyorum ben. Of. Karşıda görüyorum.
Yine kalecinin üstüne.
Son bir kere daha oynayacağım. Bu sefer gen az çıkmazsa ve yenilirsem gidiyorum.
Ya yetti Talisca ya.
Fırsatlarım.
Talisca sen iyi futbolcusun ama oynamıyorsun. Niye oynamıyorsun?
Onlar yine 91 gen. Evet yenileceğiz. Besbelli. Besbelli. Biz yenileceğiz. Besbelli kardeşim.
Aa 2-1.
Gerçekten besbelli yenileceğim ben söyleyeyim.
2-2. Hayır 3-2 oldu.
Bellingham, Bellingham, Lucas Bellingham. Evet.
3-3.
1-1. 2-1. 2-2.
4-3.
3-2. Aa değil üst direkt.
5-4.
2-3 onlar yeniyor. 3-3. 4-3. Yok böyle bir şey.
6-4.
Ya yeniliyorum ya. Adamlar 95 3 yeniliyorum.
6-5 oldu.
Yeniliyorum. Sen?
6-5 yeniyorum şu an. İnşallah atmazlar amin.
Ben.
Atmadılar zaten 6-5 yani. Sonunda bir şey yendim ya.
Ya ben de 4-6 yeniliyorum. Bitti maç 33. dakika 5-6. Ha şimdi atacaklar 7 olacak. Bak iyi izliyor.
5-6 değil 6-5 yani.
Bak şimdi atacak. Bak şimdi.
Aa Ronaldo ismi de Manchester City ama. Ya Ronaldo'nun zaten rakiplerinden biri Manchester City, ne diyorsun sen?
Ah dedim size 7-5.
Fırsatlarım. Bak fırsatlarım bu sefer önde. Şanslıyım.
Ben 8-5 yeniliyorum. Bir daha oynayacağım abi. Son bir kere daha oynayacağım.
Aa Vinicius'ları var.
Hıçkırığım geçti.
Tamam.
O, neden? Nasıl?
Tersten su içtim.
Yani 16.
Tersten.
Aa, 1-1.
Kim tuttu seni tersten?
Hayır, bardağın tersinden gibi.
He.
İyi, hasta mısın?
Yok.
O nasıl öksürük o zaman?
Öksürük.
Öksürük.
At hadi Haaland, hadi attık ya.
Artık be fırsatlarım yüksek. Kıracağım bu masayı.
Yavaş.
Oo.
Uy Haaland ne gol attı.
Uy Haaland ne gol attı lan adam. 90 karşı 90 be. Sonunda be.
Talisca hadi 4-4.
90'a karşı 90 be. Sonunda be.
Ne yapma?
5-5.
Talisca ne yapıyor?
Talisca, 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 Talisca.
İstediğim
Gol.
Ne diyor kızların hayırdır?
6-5.
Spordan gelmiş.
Ani atakta 6-6 yaptı ya.
Ne yaptın diyor.
1-0 yaptım ya.
Sorun bilirim.
1-1 yaptı ya.
7-6 oldu.
Şeyi ne yaptınız lan, o istiyordu ya.
Yeniliyorum.
Aldık.
Eyvah.
Allah aşkına bak, gözünü seveyim bak, bana bak bana.
Oh.
Bana bak, bak surete bak.
Ne oldu?
O gece söylediklerimi hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun?
Ha.
Sabah
Hadi.
7-7.
Aldık.
Ya atacak.
İstersen alma.
Gol geldi.
Ki adam uykuda mı uyandı?
2-1 oldu ya.
Gecesi apar topar
8-7 olacak.
2-2.
Edirne'ye gitti, aldık geldik.
Edirne'ye gittim eyvah.
3-2 oldu.
Ya 8-7 yenildim ya.
3-2 olacak.
İstersen alma.
3-2 olacak. Zomborta vur ona ya, nasıl atamıyorsun onu? Atak yapıyormuş. Bana ne atak yapıyorsun?
Allah'ım çocuğun var ya, hiçbir şeyle beş konuşmayacaksın. Yemin ediyorum.
Gel. Nereye?
Ben bırakıyorum şu an.
Nereye gidiyorum ben?
Başka bir şey yapacağım. Maçını bitir hadi ya.
Bence maç yapmayalım.
Maçını bitir. Kendi aramızda maç yapacağız.
Bence yapmayalım.
Neden? Of ya, tamam sen de maç yapmıyorum. Bekliyorum. Artık kaydı kapatıyorum. 22 dakika olmuş.
Tamam.
Neyse görüşürüz arkadaşlar.